Şimdi çoğu şeyi tıp, teknoloji çok daha sonra tespit ediyor. Örneğin bu söylenen hadiselerin süreci 5 yıl olabilir, 10 yıl olabilir, 50 yıl olabilir, 100 yıl olabilir, 500 yıl olabilir ama 1400 yıl olabilir. Örneğin bütün dağların altında buzuldan şehirlerin üzerine, yani buzuldan şehirler olduğunu biliyor musunuz? Altı buz ama bilinmiyor. Örneğin dağların çoğunluğunda altında buz var. Hava atmosferindeki sıkışma, yer küresinin gördüğü yüksek basınç çekirdeğin ters dönmesi çekim alanını değiştirdiğini farz edelim. Çekirdek içeriden dışarıya doğru ısı verdiğini. Dünyanın çekirdeğin merkezi biliyorsunuz ateş. Ve güneş ışınlarını artı eksi kutupları birbiriyle çarpıştığınızı düşünün. Çarpışmasa lamba yanar örneğin. Çarpışırsa ne olur? Kısa devre yapar. Ha. Öyle bir yüksek basınç olduğunda dağların altındaki buzların eridiğini düşün. Bu sefer mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'da bir ayet-i kerime çıkıyor. Dağların yürüdüğü zaman, yerlerin çarşaf gibi sallandığı zaman, işte bu set kapanmasa öyle olacak. Bu gördüğünüz yer, bırakın depremi, çarşaf gibi sallanacak. Dağlar altındaki buzlar eriyince şehirlere doğru aktığını düşünün. Abi o zaman kıyamet kopar diyeceksiniz. Ha, benim anlatmak istediğim bu. Set açılmaması gerekiyor. Abi şu an güneş var ama ışınlarını koruyucu filtresi yok. O filtreyi sağlayan rahmet melekleri. Örneğin rahmet melekleri çekildikçe yağmur taneleri direkt yeryüzüne vurur. Ne olur? Bu sefer hiçbir şey bitmemeye başlar. Güneş vurur, cayır cayır yakmaya başlar. Vücudunuzda kanser oluşmaya başlar. Ve o vücudunuzdaki oksijen miktarı azalır. Beyaz kan azalır. Ne olur? Vücut bu sefer beyaz kan azaldıkça işte bizim dinimizde anlatıldığı nur, bilim adamları, din adamlarının dediği beyaz kan. Vücutta eksildiği zaman vücut kendi ölü hücrelerini atamazsa ne olur? Vücut kurtlanır. Beyninizde kurtlar hareket ettiğini ve sizden beslendiğini. Karaciğer direkt kurtlanır. İşte bütün insanlık büyük bir tehlikeyle yüz yüze, belaları anlatmaya gerek yok. Bunlar keramet değil. Bunlar şeriatın hükmü zuhur edecek hadiseler. Ha, Allah rızası için bir şey yaparsak Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle silinecek hadiseler. Örneğin mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'ın bütün hükümlerle hükümlü, emir ve yasaklar. Uyarsanız ne olur? Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelir. Peki uymazsanız ne olur? Azameti gelir. Peki Alanya'da şehitlerimizin anısına bir yer kurulmuş. Orası hayra bırakılacak. Şehitlerimize bir damla rahmet gidecek. Cenab-ı Allah bitmiş hayatımıza hayat verecek. Peki örgütler devletin bütün birimlerini kullanır. Orayı dağıtır. Adana bölgesinde nefes almaz. Hatay bölgesini dağıtır. 5 yıl boyunca koskoca ülkede 10 tane Müslüman çıkmaz. Yapma denilen her şey yapılırsa ne olur? O zaman o azametini bulmaya başlarız. Ha, ben böyle feryat etmemin nedeni, ben 4 yıl boyunca biriktirdiğim malzeme Recep Tayyip Erdoğan'ın bütün servetine eşittir oradaki bir kirbit çöpü. Niye? Çünkü ben nefsimden fedakarlık yaptım, yemedim, içmedim, 4 yıl boyunca biriktirdim. Onun parasında, malında, mülkünde kan var, zulüm var. Allah kabul etmez. Örneğin 2009'da Ceylanlar PKK'nın daha kadrosu yıllarca beni sırtımdan vurdular. Annelerin cesedini yerde bırakıp fabrikaya koştular. Nasıl? Fabrikadaydık 2008'de, bir baktım kötülerin bedelini iyiler öder. Kötülerin bedelini rahmetli namazlı abdesti temiz ama o kötülüğe gücü yetmiyordu. Öyle bir pislik yapıyorlardı, ben anlatmaya utanıyorum. Hatta beni cezaevine atarken onları da kullandılar. Hatta onlardan biri de o. Neyse çektim oraya gittim. Hatta kız kardeşime, enişteye dedim çabuk Tarsus'a gidelim dedim. Çektik gittik. Teyze dedim ben senin için geldim dedim. Baktı kadıncağız, anladı yani. Vakit gelmiş. Dedim sen şuradan geçerken kamyon freni patlayacak, 15 gün sonra öleceksin. Temiz bir şekilde gideceksin. Kötülerin bedelini iyiler öder dediğim bu. Ama bu şerefsizler o gün feci bir şekilde can verecek. Kadıncağız dedi oğlum vallahi ben oradan geçmem dedi. 15. günü unuttu. Oradan geçerken kamyonun freni patladı. Rahmetli yani vefat etti. Kendisine söyledim temiz bir şekilde gideceksin yani imanla. Ve annelerin cesedini yerde bırakıp fabrikaya koştular. Defolun gidin, beni sırtımdan vurursunuz, insan değilsiniz dedim. Önce fabrikadakinden Mustafa abi düşmanı da olsa yardım eder, bunları niye kovuyor dedi. Dedim ben bir kurban keseceğim. Kurban dediğimiz kurbana önce hak kazanırsın, eti kanı bahanedir, o pisliği temizler. Dedi biz telefon atak Bitlis'ten tırlarla gelsin. Allah sizin kurbanınızı kabul edecekse niye buraya geldiniz? Şimdi bu da onun gibi bir şey. O param helaldi bu devlete, bu millete, bu vatana bir şey olmasın diye. Düşünün, kebapçının önünden geçiyorsun, burnunu kapatıyorsun, şırdancının oraya gidiyorsun, gözlerini kapatıyorsun. Herkes yemek paranı, ilaç paranı kıdım kıdım biriktiriyorsun. 4 yıl boyunca devletin birimine sızmış, başı İsrail'e çalışan, misyonerliğini yapan, kendisini adaletin bekçileri zanneden kişiler bir çırpıda orayı dağıttırdılar. Bir çırpıda.
Burada ben can çekişiyordum. Dedim eyvah bunlar kendilerini de bizi de mahvettiler. Sosyal medyada da var dedim. Bak burada böyle böyle senaryoyla bu malzemeyi de yağmalayacaklar. Burada ben can çekişiyorum. Ambulans geliyor, orada da örgüt mensuplarına üstümüze salıyorlar. Bir devletin biriminde üst düzeylere değerli insanları çarçakala kurban ediyorsa onların değersiz olduğunu gösterir. Mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an kainatın dilidir. O dilden anlamış olsanız kimin münafık, kimin Müslüman, kimin vatansever olduğunu bilirdiniz. Allah cümlemizin yardımcısı olsun.